Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar daha önce yapmadığımız yeni bir fikirle karşınızdayım. Bir kart atmadan önce emojisini atmamız lazım. Bu arada videoyu geçmeden önce bir beğeni bırakabilirsiniz, sevinirim. Dünkü videoda e, gerçekten bana çok destek olmuştunuz. Teşekkür ederim. Deste emojimiz bu şekilde ve e, deste sıralamamla yüzde yüz aynı yaptım. Yani emojiler bile aynı sırada. Çok zorlanacağım. Daha önce böyle bir şey yapmadım. E, tekrar baktığımızda bakın sıralama yüzde yüz aynı. Evet, video zor olacak. E, ama umarım altından kalkabiliriz. Hadi başlayalım isterseniz. Evet, ilk maçımıza geçtik. Bol şans diyelim rakibe. Normalde huyum değildir ama golemle başlayacağım galiba. Golem emojisini attıktan sonra hadi başlayalım. iki x'te falan daha zor olacak. Hele her maçta farklı deste oynayacağımız için seri destelerde umarım takılmam. Eğer ne yaptığımı çözerse bu ona çok yardım edecek. Kartları atmadan önce adama bilgi vermiş oluyorum çünkü. Bir emoji menüsünü açık bırakayım. Bakalım bir... Evet, burada yavru ejder iyi olacak. Hemen basalım. Ya şimdi ben emojilere mi bakayım yoksa taktiğe mi bakayım? <laughs> Cidden beni zorlayacak bir olay bu. Mini P K hazır. Şu an menüyü açık bırakıyorum arkadaşlar, hızlı tepki verebilmek için. Hemen mini P K'ya basıp saldırdım. <laughs> Evet, şimdi altı şövalye sırası. Bakalım ne zaman çözecekler veya birisi çözecek mi bu yaptığım şeyi? Daha önce benim kupada böyle bir şey karşıma gelmişti. Adam emoji attıktan sonra kartları atıyordu ve çözmüştüm ben. Bakalım rakipler çözecek mi yani? Özellik basalım. Özellik basarken mecbur emoji atmıyorum. Hemen gece cadısı emojisi. Oklar emojisi. Güzel gidiyoruz şimdilik. Bu arada iki x'e takılmamak için stok emoji yapabilirim, haberiniz olsun. İskelet emojisi atıp sonra elektro emojisi atarsam sonraki iki kart onlar olmalı. Golemi atalım, yine saldıralım. Bayağı bir iksir karım var bence. Ağır destede rahatım şimdilik. Hele bir x'de ağır destede çok rahat oynayabiliyorum emoji atarak. Adam bence bir şeyler çözmeye başladı. Gülüp bravo falan dedi. Şimdi bir şey dağıt, ben de bir şey atayım. Roket atabilirim bu arada elit barbar atarsa. Aynen. Roket neredeydi? <laughs> Emojiyi ararken vakit kaybettim. Çok güzel roket. Bu arada fazla büyü emojisi yok, o yüzden zorlanıyorum büyü bulmakta. Hemen önde keselim şöyle. Mini Pekka lazım. Tamam, başka bir şeye gerek yok bence. Oklar atabilirim de oklar gene fazla kaçar. Gece cadısı emojisi bıraktım. Önüne golem atacağım şimdi. Mesajı verdim rakibe, golem vakti. Yaptığım şey çok saçma ve çok komik. Bir yandan da eğlenceli. Evet, gecesi ölmedi. Hemen ankamızı bırakalım şöyle. Oklar atacağım bir de.
Hadi. Evet, galiba kazandık. Roket burada bitiriyor sanıyorum. Evet, üç yüz yetmiş bir vuruyor. Ve rahatça bitirecektir. Bakalım ağır deste oynarken rahatız. Hızlı deste oynadığımızda ne yapacağız bunu merak ediyorum. Bir kraliyet devi destesiyle karşınızdayım. Fazla emojim olmadığı için. Dolayısıyla çok çeşitli bir şey yapamıyorum. Hayalet atıp sonra iskelet atmak zorundayım. Şu an stok yaptım. Bir de kraliçe stoğu yaptım. Evet, iskelet artı kraliçe atmam lazım sonraki kartlarımda. <laughs> Adam da ona emoji attığımı zannediyor. Tomruk tomruk. Ama büyülerde anlık refleks vermem lazım. <laughs> Böyle olmaz ki. Adamın dartı çalışıyor, sonra tomruk emojisi atacağım da sonra tomruk atacağım da. Gerçekten bizim için zorluk katıyor bu challenge'da. Aniden saldırırım çünkü Pekka'sı elinde yoktu arkadaşlar. İskeletimi dağıttım. Bizim emojimizi atıyorum ha iskelet için. O kadar onlarca iskelet emojisi arasından gittim. Bizim emojimizi özellikle seçtim. O yüzden mutluyum. Balıkçı emojisi göremedim. Eyvah, yanlış emoji attım. Olur olur. İskelet attıktan sonra iskelet emojisi attım arkadaşlar. O yüzden e, bu sayılır. Faul falan yok ortada. Şu an hatasız gidiyoruz. Uf, efsane tomruk attık bu arada. Adamın Pekka'sı nasıl geçeceğim ben? Kraliyet deviyle bir daha saldıramam. Bir daha çıkarması lazım Pekka'sını. Hemen kraliçe. Beynim yanıyor. <laughs> Emoji atarken konuşmak, üstüne oynamak çok zor. Galiba aynı anda üç iş falan yapıyorum ya. Avcımızı solda bırakalım. Özellik basacağım tabii ki de. Güzel güzel. Korumaların olması ekstra güzel oldu. Anca böyle bir kraliyet devi destesi çıkarttım emojilerle. Yıldırım emojisi yok arkadaşlar. O yüzden yıldırım koyamadım. Hemen bir hayalet arkasından elektro atıyorum. Kraliçeyi döndürmek için yaptım bunları. Çok hızlı olmam lazım. Korumalar sto, üstüne tomruk storm oldu. Dart'ı bekledim. Dart atmadı ama. Madem öyle tomruk atalım. İskelet. Kraliyet devini basamıyorum. Çok zor iki x'e çok zor. Yetişemiyorum. Daha hızlı, daha hızlı.
Hadi bakalım yetişti. Pekka atacak ama. Pekka geliyor. Yo, Pekka yetiştiremedi. Hadi kraliyete vur vur. En zorlandığım videolarımdan bir tanesi olabilir bu ya. Tamam, süper. Deste çok hızlıydı. Çok sıkıntı yaşadım. Oy, adamın dünya sıralaması var. Hem kupada hem kraliyet turnuvasında ve ben emoji atarak bu adamı yenmek zorundayım. Ah be, elimde Tesla yoktu. Üzücü. Şimdi destemiz çok garip arkadaşlar. Elimde kalan emojilerle böyle bir deste yapmak zorunda kaldım. Daha önce kullandığım bir emojiyi bir daha kullanamadığım için öyle bir kural koydum kendime. <laughs> Evet, bu deste de bir tık hızlı. Tabii kraliyet devi kadar değil ama şöyle blok tutturacağım. Umarım bu adam çözmez ne yaptığımı, neyin peşinde olduğumu. Bravo blokçu be. Resmen bayağı vurdu kuleyi de adamın birincisi daha çok vurdu. Yetiş yetiş yetiş. Güzel. Topu varmış ya. Fişekçi buff'ı sayesinde gidecek, kuleye vuracak. Bravo. Buff almasaydı bunu yapmazdı. <laughs> Ateş ruhunu stokladım şu an. İstediğim vakit atabilirim bundan sonra. Vay be. Eşleşmeyi şöyle oynayalım. Hani artık eşleşmeyi düşünmem lazım tabii oynarken. Karşımızda <laughs> dereceli bir oyuncu var. Ee, yapacağımız şey Tesla'ya atmak sürekli birinciye. Şu şekil. Of. Sonra da madenciyle vurmak veya büyülü okçu. Çünkü birincimiz vurmayacak. Top atıyor. Tamam. Bir büyülü okçu fırsatı verirsen çok mutlu olurum. Hazır bekliyorum büyülü okçu için. Sanırım o fırsatı vermeyecek. Evet. Adam düşünerek oynadığı için orada büyülü okçu fırsatı vermedi bana. Açı vermedi yani. Desteği döndürmem lazım. O yüzden ucuz kartları atıyorum. Döngü dışı kalırsam Tesla'yı yetiştiremem. Hadi hadi hadi. Hızlı atmam lazım emojileri. Vur madencim. Bravo madenci. Nerf yedi ama çalışıyor yine birazcık. Valkyrie Store yaptım. Madenci. Anti deprem. Of, şurada bile taktik yapıyoruz. Hızlı kartlar atmam lazım. Birinci döndürüyor. O da en ucuz kartlarını attı. Tomruk. Ateş ruhu. At at, hızlı at, hızlı at. Of.
Yetiş. Yetişmedi. Bizim pincimiz de vuruyor. Büyülü okçuyla bitiririm ben bunu. Ve iyi oyundu arkadaşlar. Adam derece oyuncusuydu ya, şaka gibi. Evet, çok fazla emojim kalmadı arkadaşlar. Kalanları da bu desteğe ekledim. Gerçekten komik bir deste çıktı artık. Çünkü emoji kalmadı. Ben zaten emoji atmayı sevmeyen birisiyim. E, dolayısıyla çok da emojim yok. Öyle hepsini alayım diye bir e, gayem de yok. Koç binici attım çünkü mezar taşı elinden çıkmıştı. Bu arada arkadaşlar size bir anı anlatayım gene. Anı anlatmamı seviyorsunuz galiba. E, şimdi arkadaşlar bizim ülkemizde böyle problemler yok ama yabancılarda bir böyle ırkçılık problemleri oluyor ya. Oraya bir mega şövalye bırakalım. Ee, bir tane koç binici emojisi var ya bizim destemizi kullanırken attığımız. Bu emojiyi e-sporda siyahilere hakaret olarak kullanıyorlar. Hani bazı karaktersiz insanlar karşına siyahi bir oyuncu geldi mi, ki bir kere çıktı siyahi bir oyuncu Adriel diye. Ona bu koç binici emojisini atıyorlar. Siz anladınız ne anlama geldiğini. Dolayısıyla bu, o emojinin ırkçılık durumu da var. Anlamı da var diyeyim. Çok şükür böyle bir şey bizim ülkemizde yok. Evet. Şimdi arkadaşlar rakibin destesini az çok çözdüm. Mega Şövalye oynuyor da. <laughs> Mega Şövalye versus Mega Şövalye olacak. Garip. Garip olacak. Cadı atabilirim bence. Daha önce cadı emojisi atmadım. Önüne belki Mega Şövalye de bırakabilirim. Kim bilir. Güzel. Mezar taşını çıkartması iyi oldu çünkü koç binici emojisi atarak koç biniciyi bırakabiliriz. Ama şu an değil ya. Şu an keşiş bırakalım çünkü büyülü okçu yansıtacak. Bu arada bir sürü keşiş emojisi vardı bende. En sevdiğimi tercih ettim. Doğru zamanda atılmazsa çok tehlikeli pozisyon. Büyülü okçu tam öldürmüyor yanlış zamanda basarsanız. Elimde artık büyü emojisi kalmadığı için arkadaşlar büyü de koyamadım desteğe Barbar Vali dışında. Hemen bırakalım önden. Adam bir de bana karşılık vermiyor, o kadar emoji atıyorum. Oo, çok yanlış bir büyülü okçu. Çok yanlış. Oklar da attı, ben bunu <laughs> değerlendireyim arkadaşlar. Yok, gitti maç. Binasını da kullandı. Basmaya devam ediyorum emojileri. Emoji basmaya devam. Ama burada bitti bence. Bu da böyle aklıma gelen güzel bir içerik fikriydi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Artık burada video bitti. on beş saniye falan kaldı ve adamın çevirmesi çok zor arkadaşlar. Ee, o zaman saat on yedi sıfır sıfırda görüşmek üzere. Her gün saat on yedi videolarımız devam ediyor. Bildirimleri açabilirsiniz eğer e, erkenden izlemek istiyorsanız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.